Akademik atama ve liyakatla ilgili iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasada atama yükseltilme kriterlerinde nitelik artırıcı yeni düzenlemelere ihtiyacı olduğunu arkadaşlarımız söylüyorlar. Doçentlikte sözlü sınavın geri gelmesi, bu üniversite arası kurulda da genel bir eğilim. Akademik atama ve yükseltilmelerde dil puanlarının artırılması, dil puanları giderek düşürüldü son yıllarda. Bunun
Arz ederim.
DOKAP gerçekten önemli bir proje. Bu projenin içerisinde üniversitelerimizin üstleneceği roller bölgenin kalkınmasına doğrudan önemli bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Hali hazırda on beş üye üniversitemiz ile faaliyetlerini sürdüren Doğu Karadeniz Üniversiteler Birliği'nin önümüzdeki yıllarda sadece bölgenin kalkınmasına değil, aynı zamanda Türk yüksek öğretim hayatına da bir nitelik kazandıracağı inancını sizlerle paylaşmak isterim. Kurulu'nun yeni vizyonuna göre değerli arkadaşlarım, üniversitelerin istihdama sağlayacağı katkı, başkanlığımızın izleyeceği önemli performans kriterlerinden birisi olacaktır. Ulusal ve uluslararası iş gücü piyasasını takip eden ve kendi mezunlarının istihdamını izleyen bir üniversite yönetim anlayışının hakim kılınmasını önceleyeceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Burada istihdama katkı sağlamaktan kastımız üniversitelerin elbette mezunlarına iş bulması anlamına gelmemektedir değerli arkadaşlarım. Üniversitelerin istihdama katkısı yetiştirdiği öğrencilere daha fazla bilgi, daha fazla beceri ve daha yetkinlik, daha fazla yetkinlik kazandırmak suretiyle iş gücü piyasalarında mezunlarına bir rekabet üstünlüğü veya gücü kazandırmaktır. İstihdama katkıdan anladığımız, üniversitelerimizin istihdama katkısından anladığımız şey, Mezunlarına öncelikle bu nitelikleri elbette kazandırmaktır. Hiç şüphe yok ki Türkiye'deki iş gücü piyasalarına sadece beşeri sermayenin niteliğini arttırmak suretiyle katkıda bulunmak değil, fakat aynı zamanda iş gücü piyasalarını genişletecek, üniversitelerin üzerine düşen araştırma, geliştirme veya yüksek teknoloji ürünlerin ortaya çıkmasına vesile olacak çalışmaları da sağlamaktır. Niteliğini, niteliğini formel, formel eğitim süreciyle ispat edemeyen iş gücü sahiplerinin en formal elde ettikleri nitelikleri belgelendirebilecekleri bir sistemin de bugünden müjdesini, bugünden haberini sizlerle paylaşmak isterim değerli, değerli arkadaşlar. Değerli konu, son otuz yılda daha fazla hissedilir hale gelen iklim değişiklikleri, küresel finansal krizler ve salgın hastalıklar yirmi birinci yüzyılın karmaşık küresel tehditlerini yönetebilecek güçlü, dayanıklı ve sürdürülebilir toplumlar inşa etme ihtiyacını gündeme taşımıştır. Üniversitelerimiz bilgi birikimi, tecrübe, araştırma kapasitesi ve yetişmiş bilim insanı gücüyle daha esnek ve sürdürülebilir kurumların inşasına hükümet, iş dünyası ve sivil toplum ile birlikte destek verecek şekilde kendilerini yeniden uyarlamak zorundadır. Saygıdeğer mesai arkadaşlarım, bu dönemde Yükseköğretim Kurulu olarak geliştireceğimiz proje ve teşvik mekanizmaları, üniversitelerimizin biraz önce rektör arkadaşımız da Yılmaz Bey de ifade ettiği büyük veri kapasitesini, kalite standartlarını, istihdam ilgilerini, güçlü akademik performansını, uluslararası etkileşimlerini, bilimsel üretkenliklerini, üniversite iş dünyası işbirliğine dayalı yeni modellerini ve bilgi, bilim diplomasisini esas alacaktır. Üniversite yöneticilerimizden, değerli rektörlerimizden, senatolarından ve yönetim kurullarından beklentimiz diğer kurumlara nispetle rekabetçi üstünlük oluşturabilecekleri alanlarda kurumlarını bu yukarıda sözüne, sözünü ettiğim kriterler vasıtasıyla takip etmeleri ve değerlendirmeleridir.
Uluslararası standartlarda üreten, nitelikli yayın yapan, ürettiği bilgiyi toplumun hizmetine sunan ve eğitim ve öğretimde kalite güvencesi sağlayan kurumlarımızın milli ve küresel görünürlüğünün yükseleceğine inanıyoruz. Çok değerli konuklar, sevgili öğrenciler, muhterem öğretim elemanları, bu vesileyle Türkiye'de son, son günlerde müzakere edilen, tartışılan bir konu üzerinde de düşüncelerimi sizlerle paylaşmak isterim. Bugün e, Türkiye'de iki yüz yedi tane üniversitemiz var. Biz Yükseköğretim Kurulu olarak önümüzdeki yıllarda yüksek öğretim alanının sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada genişlemeye devam edeceğini öngörüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye Yüksek Öğretimi'nden sorumlu bütün kurul ve kurumlar olarak bu gelişmeye karşı hepimizin şimdiden tedbirler alması gerekmektedir. Nitekim Türkiye'de yüksek öğretim kurumları tarihine baktığınızda bu gelişmeyi de yakından hepimiz rahatlıkla müşahede edebilir durumdayız. Bir örnek vermek isterim. Dün akşam e, konuşmanın üzerinde biraz e, çalışırken bazı verileri tekrardan gözden geçirmek istedim. Cumhuriyetimiz yüz yaşına basacak. Birkaç senesi var, iki senesi var. Üniversitelerin Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar gelişmesine bakmak istedim. Acaba hangi tempoyla bu kurumlarımız gelişme kaydetmiş? Şunu fark ettim değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında, yani yarım asırda elli sene içerisinde Cumhuriyet olarak on iki üniversite, e, kurmuşuz. bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi bir yılındayız. iki bin yirmi üç, yani bir neredeyse bir, e, elli sene içerisinde Bir elli sene içerisinde belki e, matematiksel hata yapmak istemem ama herhalde bir on sekiz on dokuz kat üniversite sayısını arttırmışız, iki yüz yediye çıkarmışız. Yani on ikiden iki yüz yediye üniversite sayımız çıkmış. Türkiye'nin demografik gelişimiyle, demografik büyümesiyle, iktisadi gelişmesine paralel Türkiye'deki yüksek öğretim kurumlarının da gelişme kaydettiğini görüyoruz ve fark ediyoruz. Bu ve Ankara'nın dışına elli yılların ortasında yüksek öğretim kurumlarımız taşınıyorsa, iki binli yılların ortalarında belli başlı büyük şehirlerimizin dışına üniversiteler kurulmak suretiyle önemli bir dönüşüm gerçekleştiriliyor. Demek ki yüksek öğretim hayatımız bakımından Cumhuriyet tarihi boyunca, boyunca iki önemli e, kilometre taşı var. Biri bin dokuz yüz ellilerin ortalarındaki e, büyük şehirlerin dışına e, taşan kurumlarımız. Diğeri ise iki binli yılların ortalarında diğer illerimize ve esas e, şehirlerimizdeki üniversitelerimizin dışında diğer illere açılan üniversitelerimiz. Bu üniversitelerimiz, yani iki yüz dört aktif üniversitemiz, bakın önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki yıllarda bölgesel kalkınma hedeflerine ulaşmak bakımından önemli roller oynamakla kalmayacaklar. Belki en az bunun kadar bölgeler arası iktisadi eşitsizliklerin gelişme farklılıklarının da büyük ölçüde giderilmesinde önemli roller oynayacaklardır. Ben bu vesileyle buradan bütün, e, saygıdeğer basın mensuplarımızın vesilesiyle üniversitelerimize biraz zaman tanınması gerektiğini, onlara biraz zaman verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yeni kurulan üniversitelerimiz biraz, biraz serpilebilmesi, olgunlaşabilmesi, kendilerini ispat edecek bir zamanın verilmesi gerektiği hususunda buradan bütün, e, saygıdeğer, e, konuklara bu vesileyle bir mesaj vermek isterim. Üniversitelerimize gerekli zaman tanındığında göreceksiniz, önümüzdeki yıllarda ülkemize fevkalade önemli hizmetler, e, sunacaktır diye.